Bu sıcak günlerde 16,5 saat elhamdülillah oruç tutuyoruz. Ama buna şükür ediyoruz. Niye? Çünkü Hazreti Ali diyor ki en çok sevdiğim ibadet sıcak günlerde oruç tutmak, soğuk günlerde ise abdest almak. Bunların ikisi de sıkıntılıdır ama o sıkıntılarına nispeten de sevabı var. Sevabı da o nispete çoktur. Onun için Hazreti Ali o sıkıntılarını düşünmüyor, o sıkıntılarını düşünmüyor. O sıcaklığın ve o soğukluğun insana kazandırdığı bol sevabı düşünüyor. Cenab-ı Hak bu şuuru bizlere de versin. Yani hakikaten bu uzun günlerde, sıcak günlerde bu orucu tutmayı sevmemiz lazım. Niye? Çünkü bize kazandırdığı sevabı başka normal günlerde tutacağımız oruç bunu bize kazandıramaz yani. Bunu bize kazandıramıyor. Onun için hamdolsun Rabbimize ve bu uzun günlerimize de, bu sıcak günlerimize de hamdolsun. İsyan etmeyeceğiz değil mi? Ama zayıf insanlarımız var. Rabbimizin rahmetinden serinlik, daha kolaylığı istiyoruz. Onun hazinesi bol. Bizler de muhtacız. Bunu yine rahmetinden bekliyoruz. Rabbim inşallah bir serinlik ihsan eylesin.